Amerikalıların tıraşını yapsak, onların ayakkabı modeli, onlar dövme yaptırıyor bize. Dövme lanetlenmiş günahtır kardeş. Dövme yapmak lanetlenmiş günahtır. Böyle lanetlenmiş günahlardan bir tanesi de erkeğin kadınlara, kızlara benzemesi, kızların erkeklere benzemesi. Daracık pantolonlar giymek, göbek açmak, küpe takmak, bilmem ne yapmak, dövme yaptırmak, orasına burasına bir şeyler takıyorlar. Ya peygambere benze, peygambere. Bakın öleceğiz kardeşlerim. Karşımıza Kur'an'la peygamberimizi koyacak Allah. Ey kulum! Ben sana aha bu peygamberi bir de bu Kur'an'ı gönderdim. Senin neren benziyor deyince ne diyeceğiz kardeşlerim? He? O yüzden ne yapalım kardeşlerim? Kendimize Allah için çeki düzen verelim. Ben sizi Allah için seviyorum. Ne yapacağız? Doğruyu anlatacağız. Birbirimizin faydasını konuşacağız kardeşler.